Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en
Başka bir şeye çeviriyor zaten şu an.
Meyyite için duaya, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Aziz ve pek muhterem cemaat, Rabbimiz ölüm ve hayatı her birimizin müşahede ettiği üzere muayyen bir süre için halk etmiştir. Ve Kerim kitabında mutlaka her nefsin ölümü tadacağını ve sonra dönüşü olacağını, bilahare hesap vermek üzere huzura çağrılacağını bizlere Kur'an-ı Kerim'de beyan etmektedir. Biz katıldığımız cenazelerde usul olduğu üzere ölüm ve hayatın anlamı üzerinde birkaç ayet arz ediyoruz. Kıymetli vaktinizden fazla almadan şöyle söz edebiliriz konu hakkında. La yestahirune sa'aten ve la yestakdimun.
Ecel geldiği vakit ne bir salise tehir edilir ne de takdim edilir. Ve nerede olsanız sizi bulur diyor Mevlamız. O halde ölüm ve hayatı mutlaka sınamak, imtihan üzere yarattığını ve gayesiz bir yaşam olmayacağını Kerim kitabında Rabbimiz bizlere haber vermektedir. Değerli kardeşim, işte emr-i hak vaki oldu ve Fatma validemiz de ebedi istirahatgahına tevdi etmek üzere yolculuğa başlamıştır. Kendilerini hayattayken nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz efendim? Nasıl bilirdiniz? Cenab-ı Hak hüsnü şehadetinizi kabul ve makbul eylesin. Ahirete taalluk eden cümle haklarınızı lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Rabbim helalinizi de makbul ve mebrur eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, kısa bir dua ile Fatma validemizi ebedi istirahatgahına gönderelim. Hulusi kalbiyle semaya Rabbimize ellerimizi açalım ve niyaz edelim. Amin. Subhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esirgeyen ve bağışlayan Rabbimiz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd, övgü ancak sana mahsustur. Esirgeyen ve bağışlayan Rabbimiz, ey din günün sahibi olan Rabbimiz, ancak sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Bizlere ve Fatma validemize lütfunla yardım eyle ya Rabbi. Makamını, mekanını cennet eyle ya Rabbi. Menzilini mübarek eyle Rabbimiz. Hazreti Fatma validemize komşu eyle. Adın cennetinde haşreyle. Rabbim uzaktan ve yakından gelip el açıp amin diyen kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle. Cümle ölmüşlerine rahmet eyle. Ebedi önderimiz, baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, kahraman askerlerimiz, silahlı kuvvetlerimiz, gazilerimiz ve şehitlerimiz görev esnasında fedai can eden kardeşlerimiz de ruhlarını şad eyle, makamlarını, mekanlarını cennet eyle. Devletimizi, ordumuzu, yurdumuzu, milletimizi her türlü musibetlerden muhafaza eyle. Salgın hastalıklardan, tahammül tahayyül edemeyeceğimiz kötülüklerden bizleri koru ya Rabbi. Rahmetinle bizleri ihata eyle. Dualarımızı müstecab eyle. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Dünyada ve ahirette bize iyilikler ihsan eyle ya Rabbi. Ateşin azabından bizleri koru ya Rabbi. Rabbena firli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumun hisab.
Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla ya Rabbi. Hesap günü hesabımızı kolaylaştır. Amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kıymetli validemiz Fatma Hatun'un aziz ruhu için, dualarımızın kabulü için, Allah rızası için El Fatiha. Kıymetli kardeşlerim, katıldığınız için her birinize teşekkür ediyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz inşallah. Bizler Büyükşehir Belediyesi olarak hepinize sabrı cemile niyaz ediyoruz. Cenab-ı Hakk'a emanet olun. Allah razı olsun.
Burada daha rahat olur. Şoför nerede cenaze arabası? Bu değil ki, bu değil, bu değil. Cenaze arabası bu değil. Hangisi abi? Caminin yanında, caminin başka bir araba. Kalk. Alalım abi. Bir dakika, bir dakika. Ben yardımcı olayım abi size. Bir saniye, biraz köşeli işte.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته
Selamun ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmain. Ey yerlerin ve göklerin sahibi olan Yüce Mevlam, sana sonsuz şükürler olsun, bize İslam gibi bir din, Kur'an gibi bir kitap ihsan ettin. Bizleri hidayetinden, inayetinden ayırma ya Rabbi. Alemlere rahmet olarak gönderdiğin sevgili Habibin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yüzü hürmetine cümlemizi aklından Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, muazzez, latif, şerif, natif ruhu saadetlerine fakirane ve acizane hediyeleri haberdar eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Ya Rabbel Alemin, okunan hatmi şeriflerden, okunan
Annesine.
Allah sabırlar versin. Allah rahmet eylesin. Başınız sağ olsun. Allah sabırlar versin. Başkanım başın sağ olsun. Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Başınız sağ olsun başkanım. Başınız sağ olsun. İbrahim abi başınız sağ olsun. Başkanım başınız sağ olsun.
Abi Allah sabırlar versin.
Hepinizin başı sağ olsun. Allah sabırlar versin.
Allah sabırlar versin. Allah sabırlar versin. Abim tekrar başınız sağ olsun.
Allah sabırlar versin kardeşim.
Sağ olun.
Allah sabırlar versin. Allah rahmet eylesin. Allah sizlere sabırlar versin.
Allah sabırlar versin. Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Allah kabul versin.
Sağ olun. Sağ olun.
Tekrar
Sağ olun.